Arkadaşlar merhaba. Bugün Erdem abiyle beraberiz. Erdem abicim YouTube'da beni görmüş. Ee, benim de samimiyetime güvenmiş. Arabasına sistem taktırmaya geldi. Sistemi bağladığım yer burası arkadaşlar. Giriş yerim hava emiş vakumunun olduğu yere bağladım. Bakın şurada bir T boru besleyerek sistemi devreye soktum. Yani bir nevi hazır lokomotife kompresörle hava bastım. Arabamız Ford Mondeo. Erdem abicimle de bir iki dakika sohbet edeceğim. Erdem abicim merhaba.
Merhaba.
Derya Usta'yı tercih ettiğin için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Erdem abi ben seni mahcup etmeyeceğim. O gaz pedalındaki yumurtayı da kırdırmayacağım.
Evet.
Ve beğenmezsen çok özür dilerim, para da almayacağım. Diyeceksin ki bana ya Derya Usta hakikaten güzel değilmiş diyeceksin. Ama tam tersi olacağını eminim. Bakalım düşüncelerini birazdan alacağım.
İnşallah. Peki.
Saygılar diyorum Erdem abiciğim. Arabamız arkadaşlar Ford Mondeo. Çiçek gibi bir araba. Allah kazadan beladan korusun. Şimdi birazdan tecrübeye çıkacağız. Bakalım neler yapmışız göreceğiz. Erdem abi yakıt kaçta gösteriyor şu anda? Yakıtı sekiz nokta yedi.
sekiz nokta yedi.
Abi e, kaput açık gelme göstermiyor acaba? Ben kaputu kapatayım. Siz sekiz nokta yediyi bana bir gösterin. Siz zahmet etmeyin. Durun ben kapatırım. Bir onu sıfırlayacağız. Buyurun abi. Fatih biz geliyoruz. Bismillah. Arkadaşlar şu anda e, sekiz nokta altı. Şimdi bunu sıfırlayacağız. Bakalım ne olacak. Erdem abicim e, tecrübeye çıkacağız. Siz zahmet klimayı bir kapatın. Arkadaşlar ben Erdem abiye e, tecrübemi bitirdim. Şu anda altıyı gördük ve İstanbul işte içindeyiz. E, Erdem abiye de dönüşte kendi düşüncelerini alacağım. Saygılar diyorum. Hoşçakalın. Arkadaşlar merhaba. Ben Erdem abicime arabayı verdim. Erdem abinin düşüncelerini alacağız. Erdem abi Beylikdüzü'nden geldi bana. Ve benim samimiyetime güvenerek geldiği için Erdem abicime çok çok teşekkür ederim. Erdem abicim merhaba. Top sizde şimdi efendim. Erdem abicim arabadan neler hissediyorsun?
Şimdi gaz pedalında bir sertleşme var. Onu hissediyorum. Daha hassas olduğunu hissediyorum.
Ee, kısa zamanda vitesleri yükselttik. beşinci vitese kadar çıktık. Şu anda kendi kendine toparladığını hissediyorum.
Bunu da ben toparlayayım o zaman Erdem abicim. Arabanız e, Ford Mondeo'ya kaç motordu?
bin altı yüz motor.
bin altı yüz motor. Şimdi bin altı yüzde olsa iki binde olsa siz bu devri toparlaması için verdiğiniz gazın miktarını vereceğiniz gazın miktarı kadar havayı silindir yanma odana stoklayarak rezervede tuttuğum için hem arabanın akışkanlığına izin veriyorum hem de verdiğiniz gazın miktarını komedi olarak mı kullandırmış oluyorum Erdem abiciğim?
Evet.
Sizden ricam bir tık kadar gazı tutun, o gazla gidelim. Bakın bakalım araba gidiyor mu gitmiyor mu görün. Devir saatini de gösterelim.
Evet. Çok az basıyorum şu anda.
Yani benim bir tabirim var Erdem abicim, bir hiç kadar mı?
Evet, neredeyse. Ayakkabının ağırlığı kadar.
Tamam. Yani e, yumurtayı kırmaya gerek kalmadı. Öyle değil mi abi? Arkadaşlar e, burada yaptığımız olayın esprisi hava vakum basıncını vereceği gazın miktarı kadar dengelemesi ve verdiği gaz freni takviye sağlaması. Burada arabanın hem torkunu arttırmış oluruz hem yakıt tasarrufu sağlamış oluruz. O da neden? Her şoför verdiği gazı bilir ama aynı gazla gidemeni de bilir. Bu sistem verdiği mevcut havayı içeride depoladığı gazın miktarı tam yakmasını sağlıyor. Erdem abi şu anda nasıl?
Şu anda iyi. seksenle gidiyoruz. iki bin ile gidiyoruz.
Devir.
Evet.
Tamam abi.
altı nokta bire kadar da düştü.
Erdem abicim eğer ben deryaysam yolun durumuna kadar sen onu dört nokta sekizleri görmezsen ben de derya değilim abi.
İnşallah.
O kadar da kesin konuşuyorum. Abicim ağzına sağlık. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Eline sağlık senin de.
Allah razı olsun. Abimi de alıyorum.
Merhabalar.
Abicim saygılar diyorum. Görüşmek üzere.
Saygılar.
Hayırlı haftalar.
Görüşmek üzere.
Sağ olun efendim. Arkadaşlar yeni bir video ile görüşmek üzere. Saygılar diyorum efendim.